Arkadaşlar bugün videomuzun amacı ne biliyor musunuz? Basketbol potasıyla nasıl futbol çekilecek? Şöyle şunu koyayım. Futbol başlayalım evet. Şu şeyi vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şey var ya şu. Şunu şöyle. Şu pot basketbol şeyini. Onu vurmaya çalışıyorum. Yakınlaştırayım ya. Hop. Yakınlaştı değil mi? Yakınlaştı. Bak bak. Olmadı arkadaşlar. İkinciden olmadı. Şimdi uzaktan atıyoruz arkadaşlar. Olmadı. Oh! Yaptım yaptım. Hop. Olmadı ya. Hadi bir daha. Bir daha. Dur bir daha zıplatmadan atayım. Vurdum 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 vurdum. Vurdum. Bir daha. Yakınlaş. Bir de ben basket atabilir miyim? Dur. Herkes atarsa ben atamıyorum. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Neyse bizim amacımız o değil. Oh. Vurdum vurdum vurdum. Biraz oldu. Roblox, Roblox. Roblox videoları da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Vurdum. Arkadaşlar amacımız unutanlar varsa yoruma yazsın, söyleyeyim mi bir daha? Bakın şunu vurmaya çalışıyoruz. Tamam mı? İsterseniz kamerayı şöyle yaklaştırabilirsiniz. Şöyle yaparak şöyle. Bak onu görebilirsiniz. Ya da tek normal izleyebilirsiniz. Tek öyle yapacak zorunda değilsiniz. Olmadı bu. Ah.
Yoruma yazsın. Unuttum diye. Arkadaşlar ya, kamerayı kim dedi buraya koydu ya. Arkadaşlar artık canlı yayınlarımız da başlıyor. Arkadaşlar merak etmeyin. İzleyebilirsiniz, beni tek bırakmayın. Ya Mehmet Kaan gelir yayınıma ya da birisi gelir. Beni tek bırakmayın, takipçilerim. otuz abone de gelelim. Bir de her attığım o şeye bir abone olacak. Tamam mı? Bir abone olacak. Yine challenge'a döndüm. Vurdum, bir abone olsun ya. Yakından atmıyorum artık ya. Bakın arkadaşlar. Bu yöntemi de bende. Yok. Şöyle. Şuraya takılan şeyler var ya. Duvara takılan şeyler. Onlar olursa onlarda da şey, toplar falan atarken toplar falan olursa öyle benim gibi bu yöntemi kullanabilirsiniz. Basketbol potası yoksa bilmiyorum siz yapın. Hadi başlayalım. Bugün okula gitmedim sizin için. Sizin için okula gitmedim ha. Video çekeyim diye. O zaman üç, üç tane, üç tane uzun video çektim. Onları da kanalımda izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ya. Biz Mart ayında uzun videolara başladık. Arkadaşlar. Çok da uzun videomuz olmadı. O diğer YouTuber'lara göre. Uzaktan arkadaşlar sözün şöyle şeyi vurdum. E, topu onda da bir puan olur ya. Hadi bir daha abone olun.
Hadi arkadaşlar otuz aboneye gelelim ya. otuz aboneye gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar otuz aboneye gelelim ya. otuz aboneye gelelim. Of. Hep yana atıyorum. Çocuğun elindeki şeyi vurdum. Oo, ayağımla attım. Ayağımla attım. Şimdi atamadım. Ayağım aldıydı arkadaşlar. Şöyle yaptım girdi. Bakın arkadaşlar, bunu ben sayarım arkadaşlar. Bak şöyle oldu. Çok, çok da çok yapmıyor. Olmadı. O bu sefer olmadı. Bakın ben atayım mı bir daha arkadaşlar? Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar kafa vuruşu için. Kafa vuruşu için. Bakın her seferinde yapıyorum. Oo, bakın işte YouTuber hem topçu. <laughs> Böyle. Başka yöntemleri yöntemleri yazın. Abi, abi bunu yap. Eymen bunu yap diyebilirsiniz. Ben sizin yorumlarınızı okuyorum hep. Her gün videolarımı izliyorum. Hep. Arkadaşlar çok da yorum gelmiyor bu arada. Niye çok yorum gelmiyor? YouTuber'lara, ünlü YouTuber'lara yüz tane yorum geliyor. Tamam mı? Onlar az diyor ya. Benim için çok. Kardeş, benim için on iki yorum çok. yirmi yorum çok. O yüzden ben yorum atım ya. Bu arada kanalımıza abone olmayı, üç, ha, üç kişi abone olacak. Şu an otuz aboneye de gelelim ya. Okula, okula gitmiyorum. Zaten okul öğlene kadar bitiyor.
Öğlen oldu ya. Sanki öğlen oldu da biz daha abone. Öğlen oldu sanki, saate bakayım. Şu öğlen olmuş arkadaşlar. Şimdi herkes video izliyordur. Benim abim niye hala okulda? Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olduysanız arkadaşlar bye bye.